Sizi annelerinizin karınlarında üç karanlık içinde bir yaratılıştan sonra bir başka yaratılışa dönüştürüp yaratmaktadır. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Mülk O'nundur. Ondan başka ilah yoktur. Buna rağmen nasıl çevriliyorsunuz? Dikkat edilirse ayette insanın anne karnında birinden diğerine farklılaşan üç ayrı evrede meydana geldiğine işaret edilmektedir. Gerçekten de bugün modern biyoloji, bebeğin anne karnındaki embriyolojik gelişiminin üç farklı devrede gerçekleştiğini ortaya koymuştur. Bugün tıp fakültelerinde ders kitabı olarak okutulan bütün embriyoloji kitaplarında bu konu en temel bilgiler arasında yer alır. Örneğin, embriyoloji hakkında temel başvuru kitaplarından biri olan Basic Human Embryology isimli kaynakta bu gerçek şöyle ifade edilmektedir. Rahimdeki hayat üç evreden oluşur. Preembriyonik ilk iki buçuk hafta, embriyonik sekizinci haftanın sonuna kadar ve fetal sekizinci haftadan doğuma kadar. Tıp dilinde trimester yani üç dönem olarak da tanımlanan bu evreler bebeğin farklı gelişim aşamalarını içerir.